Hayal Perez T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şunu fark ettim. Brawl Stars niye çekmiyorsun? Brawl Stars gelsin abla. Yorumlara yazanlar iki arkadaşım olmuş. Ondan sonra bana mesaj atanlar olmuş. Onun için Brawl Stars çekiyorum. Ee, inşallah seversiniz. Sevdiğiniz oyunları aktarmaya çalıştığımı biliyorsunuz. Yorumlarda istediğiniz oyunları yazın. Mobil olmak üzere onları indirip sizlere oynayabilirim. Bu arada e, şimdi sizlerle bir challenge yapacağım. Bir karakter alacağım ve elmas kapmaca oynayacağım. Değiştirmeyeceğim. Değiştirirsem ceza olarak biriktirdiğim paralardan ya da elmaslardan alabilirsem bir şeyler alacağım. Unutup da değiştirebilirim. Onun için şimdiden başlıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben şimdi karakterimi seçiyorum. Bir karakter seçeceğim.
My aim is true.
O karakterle oyunu videosu bitene kadar oynayacağım. Değiştirirsem dediğim gibi ceza yiyeceğim. Ya ben bununla oynamayacağım. Neyle oynayacağım biliyor musunuz? Bununla oynayacağım. Evet, şimdi iyi seyirler, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar sadece bu karakterle oynayacağım. Elmas kapmaca. Öldüm. Arkadaşlar aksilikler oldu, kusura bakmayın. İnşallah birinci bölümü tamamladık, kazandık. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz.
I do not come in peace.
You hurt me. Why did you? Let's go. Just a regular day at the office. Teamwork for the win. Why did you do that? I will be back. Do not run away. Ready for battle.
Şu anda bir, bir yenildim, bir şey oldum, kazandım. Sağ altta da ya da üstte bir yerlere yazacağım ka- kaç kere yendim yenmedim.
Ow, ow, ow. Madness. Let's go. You are a hacker. You have been eliminated. That was painful.
Ya yanma, sakın yanma.
Ready for battle. You hurt me. I do not come in peace.
Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar ya heyecandan böyle hareketlerim olabilir.
I got you. Ow, ow, ow.
İzin vermeyin. Hayır ya. Hayır.
I do not come in peace.
Evet. iki iki bir yeniliyoruz şu anda yani. Belki de diğer bölümde oynarım, belli değil. Bakalım. Şu anda iki kere yendik.
I will be back.
Bizim karakterler hemen başlasa keşke ya. Baksana.
Teamwork for the win. I do not come in peace. Why did you do that? Game over.
Ya oğlum oyna, oynayacak karakter vermiyorsun ya Brawl Stars. Şuna bak. Yani kendim savaşıyorum. Al bitti.
Peace.
Şu Şimdi büyük kutu açıp videoyu bitiriyorum. İnşallah Brawl Stars'ı seversiniz. Devamını ben oynarım, çekerim size. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpücükler gönderiyorum. Açıyorum ilk önce. Gelmedi bir şey. Sizlere tekrardan görüşmek üzere diyorum ve bitiriyorum.